Hayır! <laughs> Geri gel. Vurguncular merhaba. Inside'ın 6. bölümüne geldik. Bitmek bilmeyen Inside devam ediyor. İnanın nerede kaldığımızı, ne yaptığımızı unuttum. Bu merdivenden inmiş miydik, çıkmış mıydık? O işleri ne yapmıştık hiç hatırlamıyorum ya. Ben korktuğumu hatırlıyorum. Yok, buradan gittiğimi hiç hatırlamıyorum ya. Köpekler avlıyor. Ne bu şimdi? Ama artık yemeği bırak da ana. <laughs> Ha, köpeğe çalım atacağız. Dur dur. Bak. Bak köpeğe gel buraya. Kıs kıs kıs. Kafamdaki çok ağır ya. Şu an Twitch chatimde benden habersiz konuşmalar oluyor. Geliyor geliyor, köpek geliyor. Gelmiyor mu? Şurada bir yer triggerlanacak, tamam mı? Bak bak bak. Ah! Ama kafamdakini çıkartmam mı gerekiyor acaba? Dur bakayım, kafamdakini çıkartabiliyor muyum acaba? Çok ağır ya. CTRL miydi? Shift miydi? Şunu alamıyor musun abi? Ateşi alsam köpeğe hır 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 yaparım da. Başı ağrıyor çocuğun. Aa, bu su derin değil ki. Haydi nasıl olacak? Ben suda çalım atarım dedim de köpeğe. Su derin değil ki. Beli ağrıyor çocuğun, gördün mü? Fıtık olmuş. Sanki öbür tarafa gidecekmişim gibi hissettim, biliyor musun? Bu köpeğe nasıl çalım atacağına dair en ufak fikrim yok. Çünkü su derin değil. Şuradan kayınçolardan birini çağırsak. Desek ki dayı yol gel. Bu da geri dönme diye yapılmış resmen ya. Beyler. İçeride köpek var. Bakın. Ne yapacağız o işi? Ha? Orada it var, it. O ite kafamdaki söktürmem lazım abi. Gelin bakayım. Tut bakayım. Hadi bak güzel. Kaç kişi olduk? Tamam mıyız?
Eksik var mı acaba ya? Kesin. <laughs> Gelmiyorlar abi. Mahallede adam topladım. Abi köpeğin hakkından gelemiyoruz. Dur bakayım. Yeterince topladık mı? Dur hayır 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 hayır. Lan öyle değil. Beyler bırakın. Teşekkür ediyorum. Hı. Eyvallah. Durun lan. Kaldır beni abi. Kaldır beni. Kaldır beni. At buraya. Benim de bir zevkim bu var yani, ne yapacaksın? Aha! Köpekle hiç işimiz yokmuş ha. Biz itle köpekle uğraştırdılar. Ne oluyor lan? Oo. İyi pals yaptı ha. Bizi bu şeyden atmasın aşağıya. Oğlum bu çok vuruyormuş bak. Bu canını yakar aslan. Ay. Plaka çarptı, patlattı, beynim patladı. Ay. Tamam. Koş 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 koş. Patlar patlaması. Aa! Bir bokluk var yalnız. Şöyle bir bokluk var. Bunu indirince öbür taraf kalkıyor. Koş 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 koş, patlatacak vallahi beynimizi. Woo! Woo! Şok dalgası geliyor. Bir aşırı bir enerji çıkıyor bir anda. O şok dalgası yapıyor da. Biz kolu çektik, ne oldu?
Ha, anladım, anladım. Şok buraya da vuruyormuş abi. Kendimizi koruyacağız. Tamam mı? Şöyle kendimize bir coverlık yer yapacağız. Tamam mı? Vur abi. Bu seni de iyi şok yaptı ha. <laughs> Atla atla. Da öleceğiz. Onu bil. Öleceğiz, öleceğiz. Bok var gibi atladık çünkü. Öleceğiz yani, o belli. Hayır! <laughs> Geri gel. Kaynağını da bilmiyorum. Belki kaynağına götürür oyun bizi ya. Acaba hızlı olabilir miyim dedim de o kadar hızlı değilmişim. Bir şey yok, bir şey yok. Bir daha bir vursun ya. E ne yapacağız peki? Yetişemiyorum ki oraya. Mümkün değil ki yetişmem. <laughs> Ay sapıkça keyif aldım. Ay pardon. Nasıl yapacağız o zaman? Ben bir dakika şeyi durdurmadan çıkabiliyorsam onu orada durdurup orada cover almam lazım. Ben sana söyleyeyim. Ama yok, yetişemiyorum ki. Çok uzun abi bu aralık. <laughs> Yapıştı yapıştı. Yapıştı, nasıl geçeceğiz? Bir şey eksik, bir şey yanlış yapıyoruz. Ne yapabiliriz? Bir şey gözümüzden kaçıyor. Beklesek şey mi düşecek acaba? Şu şey yıkılacak mı acaba beklersek? Niye beklersek yıkılsın ki? Ha, bak sen öyle mi ya? Bak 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 olaya gel. Ölmemiş miydim lan yoksa biraz önce?
Yakala şunu ya. Bu. Ha. Ya öyle ya, öyle bir başlatacağım ki ben karşıya atladığımda o benimle beraber yukarı çıkacak, anladın mı? Vur abi. Vur babam. Gel artık, gel artık, öleceğiz lan. Ölüyorduk anasını satayım. Nefesimiz kesildi ya. Vur, vur. Hadi bakayım. Sen kim köpek ya? <laughs> Woo! Güzel geçtik. Anam. Hala etkiliyor ya. Ya bacağım koptu. Bacağım koptu. Geçtim ama değil mi? Bak buraya geçtik sayalım. Heh. Patlat. Yapma, yapma. At beni, at beni artık. Öleceğiz, gideceğiz yemin ediyorum ya. Huh. Tamam. Beyler sınav mı oluyorsun? Şükür şükür çok şükür. Net sınav var, hadi bakalım. Haydi bakalım ÖSS yapıştır. LYS, KYS, KGS. Anam. Gene vurduruyor bu. Beyler ne haber? Ürkütücü. Aa! <laughs> Aklıma da geldiydi biliyor musun? Bu sarı şey şimdi sarı şey bitiyor orada. Kesin başımıza bir şey gelecek demiştim de. Sonra yok abi falan diye içimden geçirdim ama. Heh, ucundan tutsun o, böyle ittiremezsin onu, tamam mı? Huu! Dostum sakin. Bak gene el kol bir şeyler yapıyor orada. O ne abi?
Hayır ya. Ah, ah, ah. Ya oha, anasının ayakkabısı ama. Nereye kadar vuracaksın lan? Ana sanki bana nükleer bomba ya. Hayır abi, hayır. Vur. Evet. Atla atla, gözünü seveyim atla. Atla, alnımız kafamız sökülüyor, gözünü seveyim ya. Teşekkür ederim, oh. Vallahi yoruldum, terledim ha. Neymiş o? Bum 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 bum. Canımız çıktı. Şu insan gibi şey çözelim ya. Aç kapıyı aç. İndir aşağı beni. Aşağı indir, yukarı çık. Asansör de bozuk ya. Damileri gördünüz mü ya? Damiler nasıldı? Şok testi yapıyorlar damilerle. Şoktan kurtulduk yazarsın ha chat. Ah sana şoktan kurtulduk. Tam zamanı zıplayacağız aslan. Hazır mısın? Zıpla. Nasıl sıçayım? Ölüyorum. Öldüm ki. Hadi hadi oğlum hadi. Aa, oyun da üçkağıtçı ha. Ben bu çocuğu tanıyorum. 10 kere boğulmuştu şimdiye kadar. Sanki daha önce boğulmadığımız adam. Ah ulan oyun ah. Üçkağıtçısın. At beni yukarıya.
<laughs> Pardon. Pencere zannettim orayı. Pencere değilmiş. Hadi. Aslan. Çek şarteli. Sonra açık tutmam lazım. Yoksa bırakınca düşüyor. Böyle bir Tomb Raider'lık mı yapacağız? Böyle ölmezsin ya. Kaç dakika oldu? Oo, bayağı dolmuş ya. Dur bakayım şunu çözebilirsem <laughs> çözeyim, çözemezsem <laughs> burada bitsin. Ya Ahmet Kaslı Ahmet bu çocuğun adı değil. Kamil değil mi bu çocuk ya? Kamil, Kamil. Kamil de nasıl yapacağız? Kamil'in şey oradan oraya yetmiyor. Hani tak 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 mı yapacağız? Hadi bakayım. Heh. Aydınlık bir arada bölüm bitsin. Vallahi yoruldum. Yalan yok. Ya da bir dakika ya, birazcık daha ilerleyelim. Vazgeçtim şu anda. Çok boş çünkü, anladın mı? Bir şey görelim de gördüğümüz yerde biz ne olduğunu bilelim. Başımıza bir ne gelecek bilelim. Abi suda korkunçlu abla varsa ben kapatırım. Kamil gene bilmece. Çek bakayım. Öyle mi diyorsun Kamil? Ne diyorsun o işe? Bu zaten yukarı kalkıyor. Ben niye öyle bir şey yapıyorum ki yani? Şunu <laughs> Şunu niye yaptım acaba? Ha. Tamam, okey, anladım. O yüzden bu daha geç çıkıyormuş ki.
Acele etmeyeceğim. Hop, burada ne var merak ettim. Aha. Korkunçlu abla dedim mi? Korkunçlu abla. Bizi kemiren karı değil mi bu ya? 3. bölümde mi? 4. bölümde mi ne? Vallahi o. Bölüm burada bitsin. Ben korkunçlu abla gördüm bitiren dedim. Allah gene o karı. Gene o abla gelmiş. Neyse. Abone olmayı, like atmayı, ıvır zıvır unutmayın. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bana katılan için sağ olun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.